Ben o anlamları tek tek göstereceğim sana. Bana bak.
Yalı Çapkını 39. Bölüm 2. Fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hatice'nin Saffet ve Halis Ağa ile kurduğu yakın ilişki, sadece kaosun engellenmesine değil, aynı zamanda derin bir dostluğun da başlangıcını işaret eder. Bu üçlü, birlikte çalışarak Saffet Ağa'nın karşı karşıya olduğu sorunu kökten çözerler. Ancak, bu sürecin sonucunda ortaya çıkan karışıklıkların arasında, Ferit ve Seyran'ın aşkı daha da yoğunlaşır ve bu duygusal bağ, her şeyi etkileyen bir merkez haline gelir. Kazım ise bu karmaşadan istifade ederek kendi çıkarlarına odaklanır ve fırsatları birer birer değerlendirir. Ancak Hatice, Seyran ve Ferit'in mutluluğuna büyük bir önem verir ve onların birbirlerine kavuşmalarına yardımcı olur. Seyran ve Ferit nihayet arzu ettikleri mutlu sona ulaşırlar ve evlenirler. Bu mutlu gelişmelerin ardından, Halis Ağa yaşananların etkisiyle kızı Nükhet'i ve torunu Kaya'yı yanına çağırır. Ailenin tekrar bir araya gelmesi ve birbirlerine daha fazla bağlanmaları için bir fırsattır. Aile bağları güçlenirken, Hatice'nin kararlılığı ve sevgisi, her şeyin temelinde yatan bağları daha da güçlendirir ve hikayenin sonunda umut dolu bir geleceğin kapısını aralar. Ferit ve Seyran mutlu olsunlar ve evlensinler isteyenler videoyu beğenip yorum yapsın da sayımızı görelim. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.